Ölümcül bir hastalık olduğunu biliyorum. İçim içime sığmıyor böyle çocuğumu o halde görünce. Anneyim işte, bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Elimden de bir şey gelmiyor. <laughs> Elimden bir şey gelse de sanki şunu yapsam çocuğum iyileşse diyorum ama iyileşmiyor.
Çocuğun şu an 7 aylık, 4 aylıkken fark ettik. Farkına vardık. Böyle eli kolu oynamıyor, boynu tutmuyor. Çok hastaneye götürdük. SMA tıp bir hastası olduğunu söylediler bize. Yani bir baba olarak yıkıldım yani. Bir de nasıl diyeyim size, çocuk sevgisi başka bir şey ama işte çocuğu öyle o şekilde görmek insanı içten içe daha iyi bitiriyor. Devletin karşıladığı bir ilaç var. Onu verdiler çocuğa. Bu ikinci tozu aldı. Şu an üçüncü tozu almak üzere çocuk. Yani çocuğun şu an yardım kampanyası başlattık. Amerika'da bir tedavi vermiş. Ona götürmeye çalışıyoruz. Tedavi topladığımız paralayla. Eğer başarırsak şu ana kadar 12 çocuk başarmış. Biz de başarmayı umuyoruz.
Tedavisi var yani.
Tedavisi varmış çocuğun. %95 kurtulma şansı varmış.
Tedavi Amerika'da yurt dışında tedavi olup iyileşenler var mı? Siz onlar ailelerle görüşüyor musunuz?
Ben onların aileleriyle sürekli internette, sosyal medya üzerinden hep konuşuyorum.
Gördünüz mü böyle iyileşenleri?
Bir tane Almanya'da çocuk varmış. Çocuk 2,5 yaşında falan. Ben diyor o ilacı aldırdım çocuğuma diyor. Önceden çocuğum yürümezdi diyor. Şu anda diyor oturuyor diyor. Oturması şey oldu diyor. Kafasını tuttu diyor. Bir şey oyuncaklarını falan önüne koyuyorum diyor. Oyuncakları alıp diyor oraya yana bu yana atıp oynuyor artık çocuğum diyor. Yavaş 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 ilerliyor, hareket ediyor diyor. Oturamazdı, yürümezdi diyor. Yürümeye başladı.
Bu ilaçtan sonra mı oldu?
Bu ilaçtan sonra yürümeye başlamış.
Ama siz de aynı ilacı almıyor musunuz?
Biz aynı ilacı almıyoruz. Biz sadece Spinraza diyen ilacı alıyoruz. Onu Türkiye karşılıyor.
Sizin almak istediğiniz ilaç ne?
Bizim ilacımız, almak istediğimiz ilaç Zolgensma ilacı.
O hangi ülkenin, Almanya'nın mı?
Zolgensma Amerika'da yürütülen ilaç.
Amerika'nın.
Pahalı mı o?
Çok pahalı bir ilaç.
2,5 milyon dolar.
2,5 milyon dolar diyorlar.
Devlet karşılamıyor mu onu? Yok.
Ona devlet karşılamıyor. Şu anda
Siz bu ilaç için yardım istiyorsunuz.
Evet.
biz bu ilaç için yardım istiyoruz. Sağlık Bakanlığı'nda geçen açıklamasını dinledik. Yazmışlar Sağlık Bakanlığı açıklama. Biz iyi olduğunu, yani bu ilacın faydalı olduğunu biz düşünmüyoruz. O yüzden diyor bu ilacı biz Türkiye'ye getirmek istemiyoruz.
Ama devlet yalan konuşur mu? Devlet bunun faydalı olmadığını söylüyor. Ha, devlet pahalı olduğu ilaç için böyle açıklama mı yaptı?
Biz öyle açıklama yaptı. Çok pahalı olduğu için böyle bir açıklama yaptı.
Hmm.
Biz onu okuduk. Onu okuduktan sonra da diyorlar ki orada yazıyor. Biz burada onlar diyor kirli kampanya başlatıyorlar. Kirli kampanya dediğiniz bu bizim çocuğumuz için yardım için topladığımız. O zaman anneler babalar ne yapsın? O kadar parayı anneler babalar nereden bulsun?
Ucuz bir şey olsa buluruz ama bu kadar parayı biz nereden toplayıp da nasıl bu çocuğa şey yapabiliriz?
Kirli kampanya başlatıyorlar diyen kim?
Sağlık Bakanlığı.
Ha, bu aileler için diyor. Yardım
Bu aileler için diyor, çoğu diyor kirli kampanya başlar. Bunlar kirli kampanya diyor.
Siz bu açıklamayı duyunca neler hissettiniz abi?
Ama bir ihtimal ben yıkıldım yani. Böyle bir Sağlık Bakanımızın böyle bir şey demesini ben beklemiyordum açıkçası. Daha doğrusu
Biz ilacı, bu Zolgensma ilacını şu an Türkiye ilaçlar listesine giritildi. Türkiye ilaçlar listesine giritildiği için herhalde bu yakınlarda, yani 1-2 ay ya da 5-6 ayın içinde bu ilaç herhalde SSK tarafından karşılanacak, karşılansa, çocuklarımıza verilse, biraz önce çocuklarımız iyileşse diye beklerken Sağlık Bakanlığımız bize böyle açıklama yaptı.
şu an Amerika'da çocuk ölümü yok. Almanya'da çocuk ölümü yok. Avrupa'da çocuk ölümü yok bu ilacı alan çocuklarda.
Bu ilaç orada kullanılıyor yani.
Şu an çocuk ölümü yok orada. Şimdi, Almanya'daki bir insanlarla da konuşuyoruz biz, Amerika'dakilerle de konuşuyoruz. Çocuk ölümü sıfır. Ama Türkiye'de son bir yılda 5 tane çocuk toprağa girmiş. Yani bakanımızdan biz böyle bir şey beklemiyorduk. Bakanımız bu kirli kampanya demesi biraz bence bencillik yaptı bize göre. Böyle bir şey dememesi gerekiyordu. Hatta çıkıp SMA hastası olan bütün ailelerden özür dilemesi gerekiyor. Eğer devlet bize yardım etmiyorsa, etmek istemiyorsa yani böyle bir şey demeye de hakkı yok. Bizim şu an isteğimiz Sağlık Bakanlığımızdan bu ilacı SSK'nın karşılanmasını istiyoruz. Madem bize kirli kampanya yaptırmak istemiyorlar, bu ilacı karşılamalarını istiyoruz. Benim çocuğum ömür boyu bu tozu alacak mı, bu ilacı alacağına ömür boyu, yani bu ilacı da çok pahalı diyorlar. Bu ilacı alacağına bir kere alsın, en azından çocuğum sağlığına kavuşsun. Sen de benim çocuğum değil yani. Bütün SMA hastası olan çocuklar.